Aa, bu yamuk karı da kim ya? Güzelim, sana da mı araba çarptı? Yoksa bu senin doğal halin mi ha? Bana bak babalık. Yoksa sen çarptığın bütün kadınları böyle eve getirip biriktiriyor musun ha?
Kendisi benim kızım olur. Sıdıka, bu Merve Hanım. Ufak bir kaza oldu da bir süre bizimle kalacak ya.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Babam beni görmedi de güzelim. Az kalsın eziyordu.
Ay sizi nasıl görmez ki? Ay üstünüz başınız ben buradayım diye bas bas bağırıyor.
Ee, içecek bir şey alır mıydınız Merve Hanım?
Şöyle iki parmak buzsuz viski alayım ben.
Ee, viskimiz yok. Şey, böyle soda falan bir şey uydursam olur mu?
Getir işte bir şeyler. Bir de karpuz kes şöyle. Hararet bastım.
Ya tamam dur.
Hmm, dilim damağıma yapıştı ya.
Odaya geç bakayım Zekeriya. Uç bakayım Zekeriya, hadi yürü konuşalım.
Ya gidiyor. Tamam dur be.
Yürü. Ya hadi uç bakayım sen, biz konuşalım biraz.
Şeyi getir. Ya tamam dur gidiyorum.
Yürü bakayım sen içeri gir içeri sen.
Dur be, ne ittiriyorsun insanı ya? Allah Allah be.
Ulan Zekeriya sen bizim başımızı belaya mı koyacaksın ha?
Niye?
Ulan adımız çıkacak mahallede be. Karı tutturdu bir de viski isterim diye. Bana bak vallahi ruhsatsız pavyon işletiyoruz diye evi mühürlerler ha.
Ya Safiye, bir de sen üstüme gelip durma Allah aşkına. Çarptık işte kadına, yapılacak bir şey yok.
Ay madem çarpacaksın doğru düzgün birine çarpsaydın Zekeriya ha? Şöyle eli yüzü düzgün, mütehassıp, e, makyajda aşırıya kaçmayan, ne bileyim hani böyle oturup kalkmasını bilen, hani e, ağzı laf yapan doğru düzgün değil mi?
Ya oğlan mı ev veriyoruz, trafik kazası mı yapıyoruz be?
Zekeriya! Ya!
Seninki çağırıyor değil mi ha?
Hı.
Zekeriya!
Sesi de pek kart hasbanın. Zekeriya, bana bak.
Hı.
Hay bu karı dönme falan olmasın ha? Eve böyle aydes falan taşır.
Yok canım, öyle değil ya. Basbayağı kadın işte. O sesi sigaradan falan herhalde. Deli olma Safiye. Aa.
Ay deli deme Safiye'ye.
Ya şşt, Safiye.
Bana doğru söyle, kaza falan değildi değil mi Zekeriya? Kuma getirdin üstüme kuma.
Yahu dur be kızım, dur ya, dur. Bak Safiye, bak. Ah!
Alçak, alçak, alçak.
Safiye, dur diyorum.
İki tane çocuk büyüttüm boyum kadar.
Ya.
Bana bunu da mı yapacaktın? Teneşirlere gelesice.
Ya dur, dur.
Kart fındık kırın.
Dur.
İnsan bari otele götürür değil mi? Elinden tutup utanmadan çoluğun çocuğun arasına getirmiş karıyı.
Bak ya hala ne diyor? Hani demin çoluk çocuğun bağışı için deyince inandım Zekeriya demiştin.
Olsun, ben yine de şarlıyım da sonradan amma salakmışım diye dövünmeyeyim.
Lan zaten iki gram aklım var başımda, onu da bu kadın alacak ha. Bak Safiye, yok yere günahımı alıyorsun kız. Var ya, şu kadını başımdan bir savayım, o zaman fena hesaplaşacağız seninle ha.
Bak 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 bak, bir de devirip kaseyi yatıyor ya. Safiye. Safiyeciğim. Hadi kalk canım. Hadi ama bak ayıp olacak kadına. Hadi sofra filan kurun ha. Hadi bir şeyler.
Zıkkımın kökünü yiyin.